Merhaba, Brawl Stars'ın yepyeni bir videosuyla daha karşınızdayız. Bugün sizlerle Brawl Stars videosu çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere e, Haktan B S bir isimli bana dedi ki videoları çok güzel. Yeni taktik videoları falan atar mısın? Videolarını çok seviyorum, izliyorum, abone olmuş. E, ben de e, sonra bana dedi ki benim videoma da abone olur musun dedi. E, ve de like atar mısın dedi. Kardeşimize e, hemen abone olup like atıyorum. Söz verdiğim gibi o bana like attı. Abone oldu. Ben de ona like atıp abone olacağım arkadaşlar. Nerede? Evet. YouTube'a giriyoruz. Yorumu kim paylaştı ona bakacağız. Yani profiline bakacağız. Bir sürü Haktan B S var. Şimdi böyle yorumla profile bakıyoruz. Evet. Haktan B S'yi anladım. Şimdi Haktan B S. Böyle. Ve işte bu. Haktan B S'ye abone oldum. Hayırlı olsun kardeşim sana. Kaç tane videosu var? on video. Tamam. Hepsine like atıyorum. Şöyle. Hayırlı olsun kardeşim. Abone olayım. Kardeşimize abone oluyoruz. Ama az like'lar geliyor ya. Neden ya? Kardeşimize az like'lar geliyor. Bayağı like hak ediyor. Ya aferin. Güzel like geliyor. Hemen. Bu yazı gitsin. Evet. Şöyle son üç videosu daha. Hepsine like atmayı düşünüyorum. Kardeşimiz bize abone olmuş. Like atmış. Abone olmadıysan Haktan, Haktan B S lütfen abone ol. Evet arkadaşlar, Haktan B S'ye abone oldum söz verdiğim gibi. Eğer siz de abone olsanız ya da yeni Gmail hesap açtıysanız like atın, abone olun, bildirim tıklayın. Ben de o zaman size abone olurum. Şöyle. Evet. Devam ediyorum. <laughs> Evet. Kardeşimize abone olduk. Hayırlı olsun kardeşim. Hemen arkadaşlar geliyorum. Kapanmıyor neyse. Şimdi arkadaşlar ne yapacaktık? İlk şeyimize başlıyorum arkadaşlar. Kulübümüzü ev code:belle yaptık. İsmimizi de code:belle ve Shelly ile hesaplaşmaya gireceğim arkadaşlar. Kazanacağım. Alacağım. Evet. Aha, aha. Hadi kardeşim. Tamam B S kardeşim. Hayırlı olsun aboneliğin. Ben bu baleyi alırım almasına da biraz bayağı zor ya. Kaç.
Allah. yirmi altı. Hayır. Barley amcamızsın sen, bizim teyzemizsin. Barley Max. Barley Max. İçinizden geçerim. Ne yapıyorsun abi? Neyse, on mega kutu, on büyük kutu açacağım arkadaşlar. Ve Penny. Evet. Bir, iki, bir karakter çıktı ve çıktı. Üç yazar karakter veriyor. Verdi ve vermiyor. Ve buradan bize veriyor. Mortis! Mortis! Çıktı. Bu be, işte bu be. Hadi son iki büyük kutu vermedi. E son büyükten veriyorsun değil mi? Vermedi. Neyse vermedi. Ne kadar geçti? üç altı vermedi. dört yazdı. Ve buradan ne veriyorsun üçte? Abi dört yaz. İki de. İnternet çok çekiyor arkadaşlar. Pardon. Ve buradan da bu ne abi, taktik bir hesap dedi. Bir karakter dedi ve dört, üç karakter çıktı. Üç. Böyle şans var. Nasıl şanslıyız abi? Devam. Devam abi senin. Arkadaşlar bana abone olduysanız Kuzenler yetmiş kanalına abone olur musunuz? Orada ben de varım. Son iki mega vermedi. Sağ megadan veriyorsun demeyi vermedi. Neyse, ilk taktik bayağı işe yaradı. İkinci taktiğe gidiyoruz şimdi. Kulüpten çık. Supercell It kulübüne gireceğiz. Supercell'in kulübüne gireceğiz. Supercell. Durun şöyle Supercell. Supercell I D. Yok, o zaman Supercell yazayım. Supercell bayağı bir şey varmış. Dolu dolu. Biz Supercell'e gireceğiz. O yüzden bakayım. Evet. Katılabiliyor muyum? Ve kulübe katıldık arkadaşlar. Evet. Code:belle katıldık kulübe. Evet. Şu an o kulüpteyiz. Evet. Şimdi kulübe girdik. Savaşçılarla Surge'de savaş topunda üç kill alacağım. Savaş topu Surge. Şimdi bakayım. Evet. Bu Surge'ü bir kere deneyeceğim. Şu virüslerden beş on like bekliyorum. Bakın çok hak ediyor. Hatta sana abone oldum. Sen videolarına. Hayır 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 hayır. Yapma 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 abi yapma.
Sizin hevesini atmamızı istiyorsunuz. Like atın, abone olun, bildirimleri tıklayın, bu kadar. Allah. Ya abi sen ne ara bin beş yüz hasar veriyorsun ya? Abi dikkatli olun. O albayrak. Maşallah. Bak içinden geçerim. Bak bana içinden geçtirtme. Bak bana içinden geçtirtme. Diyeceğim de olmadı. Helal lan. Hadi devam. Gidin atın golü. Priye. Priye. Ya sen beni alamayacaksın. İşte çünkü biz babayız yani. Ölmek istemiyorum. Tamam güzel. Hayır, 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 hayır. Oğlum, dur, bekle. Aldım güzel. Aldım. üç kilo aldım evet. üç kilo aldım. üç dört kilo aldım. Bayağı kilo aldım. Abi, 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 abi yapma ya. Ooo, ölmüş. Abi. Neyse. Nasıl? Şimdi Suki'yi katınca ulti atamıyor muyum? Nasıl attım? Neyse arkadaşlar biz de maç öyle dedi. Birazdan like'larınızı bekliyorum. Bugün de ya üç görev ya dört görev yapacağım. Neyse hemen geliyorum. üç görev yapacağım evet. on beş büyük kutu, on beş büyük kutu. Yok taktikler biraz çok mega veriyor çünkü paramız biliyorsunuz çok var. Sizlerden buraya beş on like bekliyorum. <coughs> Like atın, abone olun, bildirimleri tıklayın. Neyse biraz büyük kutu. Sonuçta iyi oynadım. Ben sonuçta pro'yum. mister Beast! Gizemli karakteri de alıyoruz. Gizemli karakteri de alıyoruz. Gizemli karakteri de alıyoruz. İşte bu. İşte bu kadar. Gizemli karakteri de aldık. Hadi biraz daha ver. Hadi. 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 Lo'yu da verdi işte bu. Bu bir bu bir bu bir. Lo'yu diyoruz. Lo'yu da aldık. Lo'yu da aldık. Bu işte.
Lou'yu aldı. Lu Lu. Adamın dibisin oğlum, adamın dibi. Adamsın sen, adamın dibisin Lu. Lu benim. Canım benim. Aslanım benim. Lu'yu da çıkarıyoruz. Hadi iki milyon kutu olsun. Frank. Frank. Ne oluyor bu hesapta? Çıldıracağım. Çıldıracağım abi, çıldıracağım. Çıldıracağım. Çıldıracağım abi. Çıldıracağım. Abi.
S P K'da için zaten işler genelde
Çıldıracağım ya. Çıldıracağım.
İşimi yapmak.
Çıldıracağım arkadaşlar. Annem çağırdı, kusura bakmayın. Hadi son iki mega kutu. İki mega kutudan vermezse çıldırırım. Buradan vermedi, neyse. Bir tane daha iki avantaj yapayım mı? Bir tane daha var. Bir tane daha açayım. Son. Sonra da açamadım ya. Hadi abi bak, vermedi, neyse. Son taktiğe giriyoruz. Son e, az kupalı karakterinle hesaplaş şeye gir. E, soyguna gir. E, kazan. Şeylerini aç yani bu kutularını aç. Kesin karakter çıkacak demiş. Burayı alacağım. Sizlerden bu videolarınızı bekliyorum. Soygunda alacağım şöyle. Kazanacağım abi. Allah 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 Allah. Hadi hadi. Hadi be. Dikkatli olun, oradan gelebilir. Oradan gelebilir. Bilmiyorum anne. Hakan'a söyle. Neyse arkadaşlar, pardon, çok özür dilerim. Hemen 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 hemen. Burada kuru burada kuru burada kuru kuru ölme. Tik ölme tik ölme tik ölme tik ölme. Neyse ya, tarayacaktık şimdi. Ya abi. Evet, maç oynadık. Şimdi bütün bu ofisteki kutularımızı açacağız. Kesin karakter verecektir. Belki sana verir, kim bilir.
Lütfen.
Neyse hayırlısı buymuş ya.
Lütfen çıldırırım. Ona bizim oynadım bak.
Yok abi bizim işler bayağı ayrıldı bandırdı ya. Maşallah var.
Çıkıyor işte bu ya. Bugün karakter yağmuru karakter. O belliyi çıkaracağız dedik mi çıkaracağız dedik. Kod belli yazdık. Belli çıkarıyoruz abi. Kod belli yazdık belli. Çıldıracağım çıldıracağım. Karakter yağmuru ne demek? Abi belli kod belli yazdık. Belki Crow yazdık Crow çıkardı ama belli daha güçlü çünkü Crow eskiden vardı ama belli. Kromatik ve en kromatik hem de Pro Pass'i çıkarttık. Pro Pass. Abi çıldıracağım. Squeak. Squeak'i de çıkarıyoruz. Kafayı yiyor şu an kafayı. <laughs> Bari şimdi mi çıkar lan? Sevinmiştim. O kadar sevinmiştim. Abi ooo, kanka. Karakter yağmuru karakter. Karakter yağmuru. Hadi. Hadi. Çık lan bir karakter. Çık lan bir karakter. Hadi. Gel sen. Göster gücünü. Bugün kod belle yazdık. Kod belle yazdık. Belle çıktı, Squeak çıktı değil mi Hakan?
Evet. Ben videoda yoktum, yeni geldim.
Haktan Beyse bu arada sana abone oldum.
Hı?
Haktan Beyse bana yorum yazmış. Bana abone olmuş.
Haktan Beyse kim?
Tanımaz.
Haktan Beyse.
Evet. Neyse arkadaşlar. Şöyle. Karakter yağmuru bugün.
Ben açayım mı bir kere?
Son beş kutuyu sen aç. Squeak de çıkıyor. Aç bakalım.
Dört tane.
Bir şey olmaz. Bir. Ve işte bu be. Ve buradan iki yüz kırk dokuz kademe işte bu. Neyse arkadaşlar ben bu Brawl Pass'leri açmayacağım. Neyse bir dahaki videoda açacağım. Ee, bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bir de bu, bunda Brawl Pass açılmıyor. Şöyle gideyim. Evet neyse. Karakter yağmuru bugün karakter. Barley, Poco, Rico, Jackie, Piper, Frank, Mortis, mister Beast, Squeak, Lucius ve Belle. Belle. Şuraya basayım. Belle'yi de aldım işte bu. Belle'yi de aldık işte bu karakter yağmuru. Karakter yağmuru. Karakterin karakteri yağmuru arkadaşlar. Böyle hesap görmedim. Hayatımda da görmedim. Böyle hesap görünmedi. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İnşallah şu gösteriden on beş on on beş dakika gelir. Hoşçakalın. Bay bay.